Herkese merhaba, ben Gürkan. Bugün sizlere Minecraft'ta Rocket plugin'i göstereceğim. Yani Rocket plugin'i. Çoğu serverlarda görürsünüz. Şimdi hemen başlayalım. Slash Rocket yazıyorum ve daha sonra adımı yazıyorum. Ve Enter'a bastığımda bakın beni havaya doğru fırlatıyor. Peki siz diyeceksiniz, biz bunu hangi serverlarda gördük? Item to Command diye bir plugin çekmiştim. Şu anda ekranda sağ kısmında linki olması gerekiyor. Basarak izleyebilirsiniz eğer bilmiyorsanız. Elime bunu alıyorum. Havai fişek. Firebird slash I to S M D yazıyorum. A D D ve daha sonra ise komutumu yazıyorum. Rocket yüzde player yüzde. Yani bu yüzde player yüzde demek hangi player'sa onu algılasın diye. Ve pardon, şurada da Rocket yazmıştık. Rocket. Evet, bakın ekledik. Ve artık sağ bastığımda bakın bunu işte görmüşsünüzdür serverlarda. Sağ bastığımda beni havaya fırlatıyor. Bu pluginimiz bu kadardı. Bir sonraki plugin tanıtımında görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.